Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü konumuz hangi binada hangi kahraman olmalı? Bugün sizlere bunu anlatmak istiyorum. Öncelikle şunu söylemek isterim ki ben şu anda T on bir okçu süvari çıkartıyorum. T on bir okçu süvari çıkarttığım için de benim en çok ihtiyaç duyduğum asker şu anda T on bir. Bu nedenle buradaki ahırdaki kahramanlarımın hem eğitim hızının hem de asker sayısının fazla olması gerekmektedir buradaki kahramanlarda. Ben de bu yüzden Merzifonlu Mustafa Paşa'yı ve Lala Ahmet'i koymuşum buraya. Şöyle bir buraya bakarsak Merzifonlu'da hangi becerilerimiz var? Mecburi görev, yani tek seferde eğitilen asker sayısını arttıran mecburi görev. İkinci olarak ahırda olduğu için ve ben okçu süvari eğittiğim için okçu süvari eğitim hızını arttıran beceri koymuşum okçu süvari eğitim diye. Ayrıca burada süvari akıl hocası dediğimiz, yani ahıra atandığında süvari eğitim hızını arttıran beceri koymuşuz. Kara Merzifonlu Mustafa Paşa'nın becerilerini bu şekilde koymuşum. Bir de tabii ki de beş yıldız olduğu için taktik bölümü açık. Taktiklere çok fazla yüklenmemişim ama birinci taktik olarak okçu süvari eğitim hızını arttıran yine taktik koymuşum. İkinciye bakarsak Lala Ahmet. Lala Ahmet'e de gördüğünüz gibi yine eğitim hızını arttıran beceri koymuşum. İki tane, hem okçu süvari eğitimi hem de süvari akıl hocası ve ayrıyetten mecburi görev diye beceriyi koymuşum. Asker sayısını arttıran. Aynı şekilde taktiklere de eğitim hızını arttıran beceriyi buraya koymuşum. Ben asker sayısı değil eğitim hızını düşünerek bu şekilde yapmışım arkadaşlar. Benim için asker sayısı değil eğitim hızı önemli. Yani mesela ben şu anda okçu süvari oynuyorum. Bu nedenle okçu süvariye, yani ahıra ağırlık vermeliyim. Siz mesela okçu oynuyorsanız T on okçu veya mızrak oynuyorsanız buralara aynı şekilde ağırlık vermelisiniz. Şimdi talim alanına gelirsek. Talim alanının özel kahramanı var arkadaşlar. Yasemin kahramanımız var. Yasemin kahramanı talim alanımızın özel kahramanıdır. Yasemin'i olmayan arkadaşlar Delibaş'ı koyabilirler. Yani e, talim alanı kahramanları Delibaş ve Safiye Hatun'dur. Yasemin'i olan zaten Yasemin'i buraya koymak zorunda. Delibaş veya Safiye Hatun'dan hangisi daha yüksekse, hangisi daha fazla taktik basılmışsa buraya o kahramanı koymalısınız. Becerilerine bakarsak eğer Yasemin becerileri ne olacak? Becerilere bakarsak bozgun, koruma ve herhangi bir beceri koymuşum. Bu önemsiz bir beceri. Bozgun saldırıyı arttıran beceridir. Koruma solo saldırılarında savunma ve H P'yi arttıran beceridir. Ayrıca Yasemin'in iki becerisi daha var arkadaşlar. Onları da şurada sizlere göstereyim. Beceri araştırmasına girip beceri deposuna tıkladığımızda Burada yardım modunda becerileri görürüz. Bende olanlar bozgun ve korumadır. Ayrıca iki tane daha beceri var. Bu da kasırga, yani yakın savaş birliklerine saldırısını arttıran beceridir kasırga. Yakın savaş birlikleri dediği de yakın savaş süvarisi ve mızrakçıdır. Bir tane daha beceri olarak ralli koruması vardır. Bu da talim alanına atandığında ralli savaşlarında asker savunması ve H P'sini arttırır. Yani bu da rallilerde geçerli olan bir beceridir. Ben de şu an sadece iki tane olduğu için Yasemin'e iki tane koymuşuz beceri ve diğerini hiç yükseltmemişim bile gördüğünüz gibi, çünkü önemli bir beceri değil. Burada işlev görmüyor. Yani talim alanında bu beceri işlev görmüyor. Bu yüzden yükseltmeye gerek yok. Diğer Yasemin'in yanında olan benim kahramanım Safiye'dir. Safiye Hatun becerilerinde de aynı şekilde koruma ve bozgun var. Ayrıca Safiye Hatun'u yağmacı öldürmeye de gönderdiğim için savaş ustasını da koymuşum beceri olarak ve Safiye Hatun da bu becerilerimiz sekiz buçuk bonus veriyor. Yasemin'de yedi buçuk gibi bir bonus veriyor bu iki beceri. Safiye Hatun'un ayrıca taktikler bölümünde de talim alanının özel taktikleri vardır. Mesela gönderim boyutunu arttıran, H P'yi arttıran, saldırıyı arttıran ve bir de savunmayı arttıran taktiklerimiz vardır. Talim alanındaki kahramanlarımıza bunları koyarsak çok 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 iyi olacaktır arkadaşlar. Yani buraya isterseniz gönderim boyutu yerine savunma da koyabilirsiniz. Talim alanı kahramanlarımız da bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi Darüşşifa'ya gelirsek eğer, Darüşşifa'da da Farabi ve Şifa Hatun Darüşşifa kahramanlarımızdır. Darüşşifa'ya bu iki kahramandan başka kahraman koymamalıyız. Farabi ve Şifa Hatun. Şöyle bir Farabi'ye bakalım. Darüşşifa için beceri olarak bir tane becerimiz var zaten. O da Darüşşifa kapasitesini arttıran Darüşşifa yönetimi becerisidir. Gördüğünüz gibi otuz iki bin yüz altmış dokuz kapasite arttıran sadece Farabi'miz var. Diğer beceriler önemli değil. Ee, ikinci beceri olarak arkadaşlar bu da özel bir beceridir. Ben de şu an olmadığı için size buradan göstereceğim. Gördüğünüz gibi şurada tedavi edenin kalbi parçası var. Bu da Darüşşifa'ya atandığında kaynak maliyetini azaltan beceridir. Bunu şanslı hazineden altın harcayarak alıyorsunuz. Böylelikle kaynağınız daha da azalıyor. Ne kadar azalıyor hiç bilmiyorum. Taktiklerde ise iki tane taktiğimiz bulunmakta. Hem kapasiteyi arttıran hem de iyileştirme hızını arttıran iki tane becerimiz var arkadaşlar. Aynı şekilde Şifa Hatun'da da bu şekilde yapmışım. Darüşşifa yönetimi taktiklere de kapasiteyi arttıran ve iyileşme hızını arttıran beceriler koymuşuz. Darüşşifa'yı da yaptığımıza göre şimdi su değirmenine gelelim. Su değirmeni demek kale içindeki verimi arttıran yerdir. Su değirmeni, yani buraya atayacağımız kahraman kale içindeki çiftliklerin verimini arttıracak olan kahramandır. Şöyle bakalım hangi kahramanları koymuşuz. Ali Kuşçu ve Nurbanu Sultan. Nurbanu Sultan altmış seviyede kalmış, onu çekelim. Tamam. Bakalım hangi becerileri koymuşuz. Ali Kuşçu hepsini yirmi birde bırakmışım. Kuvars toplama verimini arttırıyor. Su değirmeni atandığında yani kuvars uzmanlığı koymuşum. Simyager uzmanlığı yani demir toplama verimini arttıran beceri koymuşum. Bir de tahıl toplama verimini arttıran beceri koymuşum. Burada zaten dört yıldız olduğu için taktik koymamışım. Aynı şekilde Nurbanu Sultan'a da bakarsak gördüğünüz gibi burada da yirmi bir yirmi iki seviyede bırakmışım. Aynı şekilde kuvars toplama, demir toplama olarak bırakmışım. Yani kuvars ve demir verimim benim kalemde daha fazla. Şunu değiştirelim aslında, demir yerine tahıl yapmamız daha karlı olur. Çünkü T on bir çıkaran kalelerde tahıl çok fazla sıkıntıdır. Tahıl ve kuvars, hele savaş varsa zaten kuvars vazgeçilmez bir ekmektir yani. Evet, su değirmeni de böyle arkadaşlar. İçeride hangi kaynağınızın veriminin yüksek olmasını istiyorsanız bu kahramanlarımıza o beceriyi koymalısınız. En önemli şeyler de zaten su değirmeni, darüşşifa, talim alanı ve eğittiğiniz askere göre yaptığınız kışladır. Kaleye ne atayacak olursak tabii ki de Kösem Sultan ve Kanuni Sultan Süleyman'dır. Kösem Sultan'ı en az dört, en en az üç seviye yapmanızı tavsiye ederim. Neden diye sorarsanız gördüğünüz gibi iki tane beceri var. Yeni politika ve teşvik. Ee, yeni politika gelişim özelliği yapıyor. Bunu zaten Kösem'e aldığınızda bu beceriyi sizlere veriyor. Teşvik ise yardım kahramanlarının özelliğini arttıran beceridir. Yani şuradaki özelliği arttıran beceri teşviktir. Aynı şekilde Kanuni Sultan Süleyman'a bakarsak gördüğünüz gibi üç seviye ve bende hiç becerisi yok. dört seviyede dövüş sanatlarını alacağım. Özel becerileri yoksa arkadaşlar, şurada gördüğünüz özel beceriler yoksa buna atadığınız herhangi bir beceri işe yaramayacaktır. Bu yüzden bunları boşu boşuna yükseltmenizi tavsiye etmiyorum. Enstitü için sadece bir tane yapabileceğimiz bir şey var. O da kahramanları beş yıldız olunca taktik olarak araştırma hızını taktiklere koymaktır. Bu konuda söyleyeceklerim de bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve iyi oyunlar dilerim.